Açılan sayfamızda bu sayfamızın ana teması. Herkese merhaba. Bugün Wizer.me uygulaması kullanarak öğrencilerimiz için eğlenceli çalışma sayfaları nasıl oluşturulur onu göreceğiz. Wizer.me uygulamasına giriş yaptığımızda bizi bu sayfa karşılamakta. Bu sayfada diğer kullanıcıların yapmış olduğu çalışma sayfalarına ulaşabilirsiniz. Biz yeni bir içerik oluşturacağımızdan dolayı sol tarafta bulunan Create Worksheet seçeneğini tıklıyoruz. Bizim bu videoda yapacağımız çalışma sayfamız matematikle ilgili olduğundan dolayı sol taraftaki tasarımlardan istediğimiz bir şablonu seçebiliriz. İsterseniz siz de başka bir konuda çalışma sayfası yapmak istiyorsanız sol taraftan bu tasarımlardan size uygun olanı seçebilirsiniz. Matematiği seçtik. Ve çalışmamıza bir başlık veriyoruz. Sol tarafta yer alan bölümden yazımızın tipini değiştirelim. İstersek rengini de değiştirebiliriz. Bu çalışma sayfamızı Talim Terbiye Kurulu'nda yer alan 3. sınıf kazanımlardan yola çıkarak oluşturacağız. Kazanımlarımız şu şekilde. 3 basamaklı doğal sayıları okur. En çok 3 basamaklı doğal sayıları en yakın onluğa veya yüzlüğe yuvarlar. En çok 3 basamaklı sayılarla eldeli ve eldesiz toplama işlemleri yapar. Küp, kare prizma, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, silindir, koni, küre modellerinin yüzlerini, köşelerini, ayrıtılarını belirler. Kazanımlarından yola çıkarak bir çalışma sayfası hazırlayacağız. Sayfamızda yer alan etkinlikleri bu bölümden seçebiliriz. Öncelikle Open Question diyerek öğrencilerimize açık uçlu bir soru yöneltelim. İlk kutucuğa öğrencilerimize yönelteceğimiz soruyu yazıyoruz. Öğrencilerimizden 752 sayısının okunuşunu isteyelim. Daha sonra aşağıda yer alan Done seçeneğini tıklayarak sorumuzu tamamladık. Yeni bir soru ekleyelim. Bu sorumuzda öğrencilerimize verdiğimiz bir sayıyı rakamlarla yazmasını isteyelim. Yine Open Question diyerek Sorumuzu ilk kutucuğa yazıyoruz. Tekrar done diyerek sorumuzu tamamlayalım. Şimdi öğrencilerimizden onluğa yuvarlamasını istediğimiz bir soru yöneltelim. Bunun için de boşluk doldurma etkinliği koyalım. Aşağıda yer alan Blanks bölümünü tıklayarak öğrencilerimize ilk kutucukta sorumuzu yöneltelim. Soruyu yazdıktan sonra aşağıya yuvarlamasını istediğimiz sayıları yazalım. Yanlarına da doğru cevabı yazalım. Doğru cevabımızı işaretleyerek aşağıda yer alan Blanket seçeneğine tıklayalım. Aynı şekilde diğer sayı için de yapalım. Daha sonra Done diyerek devam edelim. Şimdi öğrencilerimizden bir toplama işlemi yapıp bu sayıların tek ya da çift olduğunu söylemesini isteyelim. Bunun için de bir tablo ekleyelim sayfamıza. İlk kutucuğa sorumuzu yazalım. Aşağıda yer alan tablonun biçimini bu bölümden ayarlayabilirsiniz. Öğrencilerin göreceği yazıları ilk seçeneğe, doldurmasını istediği kısımları ise ikinci seçeneğe yazmamız lazım. Öğrencilere bir örnek verelim. Doğru cevapları da ikinci seçeneğe tıklayarak buraya yazalım. Bu cevapları öğrencilerden bekliyoruz. Daha sonra done diyerek devam edelim. Şimdi öğrencilerimiz için bir eşleştirme sorusu hazırlayalım. Bu soruda cisimlerin yüzlerini, köşelerini, ayrıntılarını bilmesini isteyelim. Matching seçeneğini tıklayalım. İlk kutucuğa öğrencilerin yapmasını istediğimiz soruyu yazalım.
Burada öğrencilerimizden geometrik cisimlerin boyalı veya işaretli bölümleriyle ayrıt, yüz, köşe kavramlarını eşleştirmesini istedik. Aşağıda yer alan left item ve right item bölümlerini doldurmamız gerekiyor. Left item bölümüne kavramları yazalım. Örneğin köşe diyelim. Right item bölümüne de bir resim koymamız gerekiyor. Resim yerleştirebilmemiz içinse kutucuğun üstünde yer alan artı butonuna tıklayalım. Buradan resim ikonuna tıkladıktan sonra bilgisayarımızda yer alan bir resmi buraya yerleştirelim. Aynı şekilde diğer resimlerimizi de bu bölüme yerleştirelim. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, doğru cevaplarla resimler yan yana olmalı. Bunlar öğrencilerinize karışık olarak gelecek fakat siz hazırlarken sıralı bir biçimde hazırlamanız gerekmekte. Done diyerek bitiriyoruz. Buradan da gördüğünüz gibi köşe köşeye, yüz yüze, ayrıt da ayrıt seçeneğine eşleştirilmiş olarak geliyor. Şimdi öğrencilerimiz için başka bir soru hazırlayalım. Bu soruda da bazı ifadeler olsun. Öğrencilerimiz bu ifadeleri doğru, doğru ve yanlış olarak işaretlesin. Bu sebeple sorting seçeneğini işaretliyoruz. İlk kutucuğa öğrencilerimize soruyu yazıyoruz. Burada öğrencilerimize bazı ifadeler vereceğiz. Bu ifadeleri de öğrencilerimizden doğru olanları doğru bölümüne, yanlış olanları ise yanlış bölümüne taşımasını isteyeceğiz. Aşağıda yer alan bölümlere başlıklar verelim. Bu bölüme doğru diyelim. Bu bölüme de yanlış diyelim. Bu noktada dikkat etmemiz gereken şey ise doğru ifadeleri doğru sütununun altına, yanlış ifadeleri ise yanlış sütunun altına yazmamız gerekiyor. Bunlar yine öğrencilerimizde karışık olarak gelecek. Şimdi ifadeleri tek tek yazalım.
Sorumuzu oluşturduktan sonra Done diyerek çalışma sayfamızı tamamlayalım. Gördüğünüz gibi çalışma sayfamızda doğru yanlışlar, boşluk doldurmalar, eşleştirmeler içeren bir çalışma sayfası hazırladık. Şimdi bu sayfamıza yukarıda yer alan ön izlemeden nasıl gözüktüğünü bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi açık uçlu sorularımız, boşluk doldurma, bir tablomuz, eşleştirmemiz ve doğru yanlışlarımız bulunmakta. Şimdi bu sayfamızı, oluşturduğumuz bu sayfayı öğrencilerle paylaşmak için Assign butonuna tıklıyoruz. Buradan Create Assignment deyip Public seçeneğini tıklayarak burada yer alan link ikonuna tıklayıp Copy Link diyerek oluşturduğumuz sayfayı öğrencilerimize paylaştığımızda öğrencilerimizin bu sayfaya erişimlerini sağlamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi Wizer.me uygulamasını kullanarak bir çalışma sayfası oluşturduk. İsterseniz siz kendi dersinize uygun farklı etkinlikleri içinde barındıran çalışma sayfaları oluşturabilir. Bunları öğrencilerinizle paylaşabilirsiniz. Böylelikle öğrencilerinizin eğlenerek soru çözmesini sağlayabilirsiniz. Bu videoda Wizer.me uygulamasında içerik oluşturmayı gördük. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.